Dental Estetik Center'dan herkese merhabalar. Zirkonyum kaplamalar yapıldıktan sonra ağzınıza büyük gelirse ne yapabilirsiniz? Eğer muayene aşamasından itibaren hekiminize bir diyalog sağladıysanız ve geçici dişlerle ya da mock-up dediğimiz dişlerin nasıl olacağıyla ilgili aşamalar atlandıysa ve bütün bunlar tamamlandıktan sonra dişleriniz takıldıktan sonra eğer dişleriniz size büyük geliyorsa bu hisle alakalı bir durumdur. Dudak içinde dişlerimizin yüzeyine birebir adapte olan bir yapı vardır. Ve bu yapı dişleriniz ilk takıldığı zaman dişlerinizi çok yadırgar ve direkt beyne dişlerinizin büyük olduğuna dair bir impuls gönderir. Çünkü dişleriniz sizin için ilk önce bir yabancı cisimdir ve bir yabancı cismi algılama özelliğine sahip dudak yapımız dişlerimize temas ettikçe bu dişlerimizin büyük olduğuyla ilgili duyuyu beyne aktarır. Bu aslında 24 saatte yavaş yavaş geçen, 48 saatte biraz daha azalan, 2 ila 2 hafta ile 2 ay arasında tamamen geçebilen bir his de olabilir. O yüzden